Merhaba. Erkekler diyet, spor veya detoks gibi kilo vermeye yönelik aktiviteler içerisine girdiklerinde daha hızlı sonuç alırken kadınlar daha yavaş sonuç alıyor. Bunun altında yatan sebeplerden birinin erkeklerin kas oranının kadınların kas oranından daha fazla olduğu ve bunun da kilo vermeyi hızlandırdığı söylenir. Bu doğrudur ama eksik bilgidir. Eğer bir şeyi rutinimiz haline getirdiğimizde bedenimiz o rutine artık eskisi gibi tepki vermemeye başlıyor. Çünkü diyor ki bu onun doğasının bir akışı ve dolayısıyla bununla yaşamam gerekiyor. Her an diyet, her an bir detoks eylemi içerisinde olan, sürekli bir zayıflama, kilo alma, zayıflama, kilo alma rutini içerisinde olan birinin hayatında hiç spor yapmamış ya da hiç diyet yapmamış birinin diyete başlamasıyla aldığı sonucu sürekli rutin olarak yapan kişi aynı hızda almayacaktır. Çünkü beden hiç yapmayan bir kişiye daha fazla bir tepki verecek ve dur bir şeyler değişiyor diyecektir. Dolayısıyla kendimizi eğer bu noktada kıyaslıyorsak başkalarıyla, neden pazartesi diyete başlayıp çarşamba bozup ya da hayatımız boyunca, ömrümüz boyunca sürekli kilolarımızla, sürekli diyetle bir mücadele halindeyiz? Bunu sorgulamamız gerekiyor. Ee, erkekler kadınlara oranla diyet yapma veya kilo verme eylemlerinde çok daha aktif değiller, değil mi? Daha çok kadınların gündeminde. Çünkü bunu ben değerlilik ve yeterlilik duygusunda e, değerlendiriyorum. Bir erkek göbekli olduğunda bu onun için hiçbir problem teşkil etmediğinde o kiloyu yeterlilik duygusuyla, yani işiyle, kariyeriyle, parayla, gücüyle örtüyor. Dolayısıyla göbekli ve kilolu bir erkek eğer varlıklıysa veya işinde başarılıysa bu tolere edilebiliyor. Ama kadın değerlilik duygusunun temsili olduğu için ve değerlilik duygusunu biz genellikle bedenimizle, görselliğimizle kendimizi var etmeye çalışarak tamamlamaya çalıştığımız için sağlıksız yollardan, o yüzden sürekli bir fit olma, bir iyi olma, bir güzel olma, işte estetik olma kaygısı yaşıyoruz ve bunu sağlıksız yönden yönettiğimiz için sürekli kilolarımızla başımız dertte. Kilolu olan bir erkek bunu parayla, kariyerle örterken kadına aynı bakış açısı maalesef salgılanmıyor. Neden? Çünkü değersizlik duygusu yaşayan kadın o değersizlik duygusunu marka eşyalarıyla, belki kıyafetiyle, bu da bedenle ilgili bir şey, kilosuyla ve güzelliğiyle örtmeye çalışıyor. Burada dikkat etmemiz gereken şey, ben niye pazartesi diyete başlayıp sürekli çarşamba bozan bir rutin halindeyim ve kilo vermeyi neden istiyorum? Kendi sağlığım için mi, yoksa kendi değerimi başkalarına göstermek, daha güzel, daha fit olursam daha çok beğenilirim, daha arzu edilebilir olurum. Hayır, kilo aldığım için beni beğenmedi, işte çok güzel olmadığım için beni değerli bulmadı şeklinde bir çıkarım mı yapıyorum? Bu sağlıksız bakış açısını dönüştürmeden sürekli yemeklerle, bedenimizle mücadele halinde oluruz. Dolayısıyla bu döngüyü dönüştürmemiz için ilk önce alttaki inançları temizlememiz gerekiyor. Aksi halde sürekli yiyecekler ve içeceklerle savaş veren bir yaşam hali süreriz ve kimse mutlu olmadığı bir şeyi ömür boyu sürdürmez. Sağlıklı yaşam kriterinin başlangıç şeyi o alttaki inançları temizlemektir. Sonrası kendiliğinden adım adım gelecektir.